Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
Boeing uçaklarının üretiminde kusurlar olduğunu dile getiren ve işten atılan eski kalite denetçisi Joshua Dean aniden hayatını kaybetti. Son 2 ay içinde yaşanan ikinci şüpheli ölüm sonrası gözler Boeing'e çevrildi. Türk Hava Yolları, Airbus ve Rolls-Royce Stratejik Türkiye İlerleme Programı STEP için imzaları attı. Bu projeyle kim neyi amaçlıyor? İç hat uçak bileti fiyatlarında tavan fiyat yükselmeye devam ediyor. Bilet fiyatları yaz sezonunda kaç lira olacak? Ukrayna saldırıları sonrası GPS sinyallerine Rusya kaynaklı müdahaleler arttı. Bu durum ticari uçuş operasyonlarını nasıl etkiliyor? Dubai Al Maktoum Havalimanı'nın genişletilmesine ilişkin resmi plan açıklandı. Önümüzdeki 10 yıl içinde Emirates'in yeni evi olması planlanan Al Maktoum dünyanın en büyüğü olacak. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Yaklaşık 2 ay önce Boeing eski kalite müdürü John Barnett, 787 Dreamliner uçaklarında üretim kusurları ile ilgili olarak mahkemede Boeing aleyhine ifade vermesine bir gün kala aracında ölü bulundu. Güney Carolina makamları olayı bariz bir şekilde intihar vakası olarak raporladı. Barnett'in şüpheli intiharına ilişkin soruşturma devam ederken Boeing uçaklarının gövdelerini üreten ABD'li imalatçının en büyük tedarikçisi durumundaki Spirit Aerosystems şirketinde kalite denetçisi olarak görev yapan ve uçaklardaki üretim kusurlarını açıkladığı için muhbir olarak anılan Joshua Dean de aniden rahatsızlandı ve yaşamını yitirdi. Üst üste yaşanan iki ölüm Boeing ile ilgili korkunç soru işaretleri oluşturdu. Joshua Dean kalite denetçisi olarak görev yaptığı Spirit Aerosystems şirketini son yıllarda arka arkaya yaşanan kazalar ve emniyet kusurları nedeniyle itibarı zedelenen Boeing 737 MAX uçaklarının üretimindeki problemleri görmezden gelmekle suçlamıştı. Dean'in ölümü 5 Ocak'ta Alaska Hava Yolları'na ait 737 MAX 9 uçağının acil çıkış kapısının havada patlamasından bu yana otoriteler, hava yolları ve tüm havacılık camiası tarafından daha fazla incelemeye alınan Boeing'i zor durumda bıraktı. Acil çıkış kapısının havada kopması olayının ardından Boeing uçaklarındaki emniyet sorunlarıyla bağlantılı olumsuz manşetler ABD'li imalatçının itibarını zedeliyor. Yapılan anketlerde pek çok seyahatsever Boeing yerine Airbus uçaklarıyla seyahat etmek için daha fazla para ödeyebileceğini söylüyor. Geçtiğimiz günlerde YouTube kanalımızda Boeing'deki krizi tüm detaylarıyla ele almıştık. Sektörde uzun yıllara dayanan bir deneyime sahip olan makine mühendisi Dean, Mart 2019 ile Mayıs 2020 arasında Spirit'te görev yaptı ve toplu işten çıkarmalar sırasında işine son verilen çok sayıda çalışan arasında yer aldı. Mayıs 2021'in sonlarında Ürün ve Süreç Doğrulama Departmanı'nda temel kalite denetçisi olarak Spirit'e geri döndü. Daha sonra Dean'in sözleşmesi Spirit tarafından Nisan 2023'ün sonlarında feshedilene kadar ikinci seviye stres mühendisi olarak çalıştı. Aralık 2023 tarihli dava dosyasına göre Joshua Dean, Ekim 2022'de Boeing'in Wichita'daki üretim tesislerinde uygulanan standartları uygunsuz olarak nitelendirdi ve aşırı miktarda kusur olduğuna yönelik bir yorum yaptı. Ancak bu tespitleriyle ilgili herhangi bir aksiyon alınmadı. Dava dosyasında yer alan bilgilere göre Spirit, Dean tarafından tespit edilen sorunları 10 ay sonra Ağustos 2023'te bağımsız raporlamalarda ortaya çıkana kadar yatırımcılardan gizledi. Dean bir denetim sırasında dikey kuyruğu gövdeye birleştiren bağlantı elemanlarındaki üretim kusurunun tespit edilememesi nedeniyle kovuldu. Ancak Dean bu kararın bir misilleme olduğunu ve haksız gerekçeyle kovulduğunu iddia etti. Dava dosyasında Dean günah keçisi ilan edilerek susturulmak istendiğini belirtti. Dean ayrıca çalıştığı Spirit şirketini 737 üretim hattının üst düzey kalite yönetiminde ciddi ve ağır suistimal olduğu gerekçesiyle Federal Havacılık İdaresi FAA'ye şikayet etti. Yürütülen soruşturma sonunda Dean'in iddialarının önemli olduğuna kanaat getirildi ancak daha fazla ayrıntı paylaşılmadı. 45 yaşındaki Dean'in ani ölümü sosyal medya üzerinden teyzesi ve kız kardeşi tarafından duyuruldu. Annesi Facebook'ta Nisan ayında zatürreye yakalandığını ve MSRA enfeksiyonu nedeniyle felç geçirdiğini yazmıştı. Seattle Times, Dean'in sağlık durumunun iyi olduğunu ve sağlıklı bir yaşam tarzına sahip olmasıyla tanındığını ancak ani ve hızla yayılan bir enfeksiyona yakalandıktan sonra öldüğünü yazdı. Dean'in avukatı Brian Knowles onun ölümünü havacılık camiasının kaybı olarak nitelendirirken Spirit şirketinin sözcüsü ise Dean'in ani şekilde hayatını kaybetmesinin şirket için şaşırtıcı bir haber olduğunu söyledi. Eylül ve Aralık 2023'te 150 adet A321 neo ve 80 adet A350 ailesi uçağı için verilen tarihi siparişlerin ardından Türk Hava Yolları, Airbus ve Rolls-Royce Stratejik Türkiye İlerleme Programı STEP'i duyurdu. STEP kapsamında önümüzdeki 15 yıl boyunca işbirliğinin artırılması ve ekonomik değer yaratılması hedefleniyor. Türk Hava Yolları Airbus'a verdiği mega siparişin bir parçası olarak hem uçakların hem de uçağa güç veren motorların bazı parçalarının Türkiye'de üretilmesini şart koştu. Bu sayede liste fiyatı 70 milyar doları bulan sipariş bedelinin bir kısmı Türk şirketlere geri dönecek. Türk Hava Yolları filosunda şu anda 18 adet A350 bulunuyor. Airbus'a verilen uçak siparişleriyle beraber motor üreticisi Rolls-Royce şirketine de 120 adet Trent XWB-84 ve 40 adet Trent XWB-97 siparişi verildi. Bu gelişme Türk Hava Yolları'nı Airbus A350 uçaklarına güç veren Trent XWB motorlarının dünyadaki en büyük operatörü haline getiriyor. STEP kapsamında Türkiye, Rolls-Royce'un araştırma pazarı olacak. Yapılan ortaklık doğrultusunda Rolls-Royce, potansiyel bir MRO operasyonu kurulması ve daha fazla tedarik zinciri çözümleri de dahil olmak üzere Türkiye'de bir dizi endüstriyel girişimin uygulanması konularında araştırmalara başlayacak. Airbus ise Türkiye'deki işbirliğini artırmak ve özellikle tedarik zinciri, beceri gelişimi ve sürdürülebilirlik alanlarında Türk firmalarla işbirliği yaparak THY'nin büyüme hedeflerine destek verecek.
Türkiye 20 yılı aşkın bir süredir Airbus'un tedarik zincirinin ayrılmaz bir parçası durumunda. A220'den A350'ye kadar tüm Airbus ticari uçaklarında Türkiye'den tedarik edilen parçalar bulunuyor. Türkiye'de 3500'ün üzerinde havacılık istihdamı Airbus tarafından doğrudan destekleniyor. Airbus'un Türkiye'den yaptığı ihracat 2023 yılı sonunda 4 milyar doları aştı. STEP'in de desteğiyle 2030 yılına kadar 6 ila 7 milyar doları da aşması bekleniyor. Bu anlaşma sayesinde Türk firmaları için 20 milyar dolarlık iş hacmi oluşturulacak. Bu stratejik hamlenin THY'nin küresel havacılık sektöründeki konumunu güçlendirmesinin yanı sıra Türkiye'nin havacılık ve uzay misyonuna önemli ölçüde katkıda bulunması hedefleniyor. Türk Hava Yolları 10 yıllık filo büyümesi hedefleri kapsamında 235 yeni uçak alımı için hem Boeing hem de Airbus'la görüşmelerini sürdürüyor. Bugüne kadar yeni uçak alırken Airbus'la Boeing arasında her zaman denge politikası uygulayan THY, Boeing'i şu anda devam eden üretim ve kalite sorunları nedeniyle siparişler için acele etmeme kararı aldı. Öte yandan Latin Amerika ülkelerine yaptığı uçuşlara Rus yolcuları almamasıyla gündeme gelen THY, şimdi de rezervasyon sisteminde Rusya'dan Meksika'ya bilet satışını tamamen durdurma kararı aldı. THY 31 Temmuz'a kadar Rusya'daki tüm şehirlerden Meksika'daki tüm şehirlere bilet satışını kesti. Rusya-Meksika rotasında tüm biletler tükendi olarak görülürken Rusya'daki herhangi bir şehirden İstanbul'a ve İstanbul'dan Meksika'daki herhangi bir şehre ayrı ayrı rezervasyon yapılmak istendiğinde bilet alabilmek mümkün. 1 Ağustos 2024 itibarıyla Rusya çıkışlı ve Meksika varışlı uçuşlara yeniden rezervasyon yapılabiliyor. Ancak kısıtlamanın ne zaman kalkacağı şimdilik bilinmiyor. Bu kararın nedeninin çok sayıda Rus vatandaşının ABD'ye göç etmeye çalışması ve bu yolculuğu Meksika üzerinden gerçekleştirmeleri olduğu tahmin ediliyor. Rus yetkililerin THY'nin bilet satmama hamlesinden çok memnun olmayacağı kesin. Bu kararın iki ülke arasında siyasi bir krize neden olup olmayacağı ise büyük bir merak konusu. Türk sivil havacılık sektöründe iç hat biletlerinde tavan fiyat uygulaması Aralık 2013'te başladı. Ekonomi sınıfında tek yön biletin tavan fiyatı o gün için yaklaşık 150 dolara denk gelen 299 TL olarak belirlendi. Daha sonra tavan fiyat kademeli şekilde artırıldı. 2021'in son günlerinde 500 liradan 600 liraya, 2022'de sırasıyla 700, 899, Haziran'da 990, Ağustos'ta ise 1150 TL'ye yükseltildi. Temmuz 2023'te ise ilk kez kademeli tavan fiyat uygulamasına geçildi. Buna göre uçaktaki koltuk kapasitesinin %85'i için tavan fiyat 1650 TL, kalan %15'lik kısım içinse 2500 TL olarak belirlendi. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından takibi yapılan tavan fiyat tarifesi Nisan 2024'ün son günlerinde yeniden güncellendi. Yeni tarifeye göre tavan fiyat 1 Mayıs 31 Temmuz tarihleri arasında uçuştaki biletlerin %80'i için 2000 TL, bu biletlerin satılması sonucunda kalan %20'lik kısım içinse 3250 TL olarak uygulanacak. Kararın alındığı tarih itibariyle 3250 TL yaklaşık 100 dolara karşılık geliyor. Böylece iç hat biletlerinde tavan fiyat 10 yılda TL cinsinden yaklaşık 11 kat artsa da dolar cinsinden 1,5 kat azalmış oldu. Öte yandan tavan fiyatın 1 Ağustos 2024 tarihinden itibarense Uçuştaki biletlerin %80'i için 2500 TL, kalan %20'lik kısım içinse 4000 TL olarak uygulanmasına karar verildi. Havacılık sektöründe neredeyse tüm giderler dolara endeksli. Havayolları tavan fiyat uygulamasının kaldırılmasını istiyor. Çünkü bu senaryoda tavan ve taban fiyatlar birbirine çok yakınsıyor. Uçaktaki neredeyse herkes tavan fiyata yakın ücret ödeyip bilet alıyor. Havayolları tavan fiyattan vazgeçilirse arz talep dengesine göre daha sağlıklı bir fiyatlama yapılabileceğini söylüyor. Ancak tavan fiyat kalkarsa özellikle yaz sezonunda veya bayram tatili gibi yoğun dönemlerde bilet fiyatlarının 8 ila 10 bin TL seviyelerine çıkması da mümkün. Petrol fiyatlarının artışı, Amerikan dolarının güçlenmesi, pandemide hava yollarının büyük darbe alması gibi etkiler neticesinde dünya genelinde uçak bileti fiyatları artmaya devam ediyor. Ülkemizde Türk lirasının aşırı değer kaybına bağlı olarak ortaya çıkan kur krizi de bunlara eklendiğinde bilet fiyatlarının önümüzdeki günlerde daha da yükseleceği kesin. Günümüzde hava yolları özellikle Rus hava sahasının kapalı olması nedeniyle pek çok operasyonel zorlukla karşı karşıya. Geçtiğimiz hafta bu konuda ilginç bir gelişme yaşandı. Finlandiya'nın ulusal havayolu Finnair, 29 Nisan'la 31 Mayıs tarihleri arasında başkent Helsinki ile Estonya'nın Tartu şehirleri arasındaki uçuşlarını Rusya kaynaklı GPS karıştırıcı sinyaller nedeniyle askıya aldı. Tartu, Estonya'nın Rusya sınırına yakın ikinci büyük şehri durumunda. Finnair bu şehre uçuş yapan tek havayolu konumundaydı. One World İttifakı üyesi olan havayolu 252 kilometrelik bu rotadaki uçuşlarını ATR-72 turboprop uçaklarıyla gerçekleştiriyor. Uçuşların durdurulma sebebi Tartu Havalimanı'nda kullanılan yaklaşma yönteminin GPS sinyallerine dayanıyor olması. Bölgede oldukça yaygın olan GPS parazitleri bu yaklaşma yönteminin sorunsuz kullanılabilirliğini etkiliyor ve uçakların emniyetli bir şekilde inmesi için bir risk oluşturuyor. Yakın geçmişte Tartu'ya giden iki Finnair uçağı GPS parazitlerinin yaklaşmayı engellemesi üzerine Helsinki'ye geri dönmek zorunda kaldı. Finnair havaalanına GPS sinyali olmadan emniyetli ve sorunsuz bir operasyona olanak tanıyan yaklaşma yöntemi oluşturulana kadar bu rotadaki uçuşları askıya aldı. Finnair, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal için harekete geçtiği Şubat 2022'den bu yana artan GPS parazitleriyle mücadele eden tek şirket değil. EASA, Fransız Sivil Havacılık Otoritesi ve Finlandiya Traficom'un da aralarında bulunduğu birçok sivil havacılık kuruluşu, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından uçuşları etkileyen GPS sinyal kesintilerinde artış olduğunu raporluyor. EASA raporuna göre GNSS parazitlerinin 24 Şubat 2022'den bu yana arttığı 4 bölge, Baltık Denizi ve komşu devletler tarafından çevrelenen Kaliningrad bölgesi, Doğu Finlandiya, Karadeniz, Kıbrıs, Türkiye, Lübnan, Suriye ve İsrail'in yanı sıra Kuzey Irak yakınlarındaki Doğu Akdeniz bölgesi olarak tespit edildi. Uçaklarda GPS sinyaline müdahale edildiğinde pilotların kullanabilecekleri alternatif navigasyon sistemleri olduğu için normalde GPS parazitleri uçuş rotaları veya emniyetini etkilemiyor. Ancak Tartu Havalimanı'nda olduğu gibi alternatif yaklaşma yöntemi bulunmayan havalimanlarında bu durum hayati bir sorun haline gelebiliyor. 13 Mart 2024'te İngiltere Savunma Bakanı Grant Shapps'ı taşıyan Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait Falcon 900 LX uçağı Polonya'ya düzenlenen resmi gezi sırasında Rusya'nın Kaliningrad yerleşim bölgesi yakınlarında GPS parazitleriyle karşılaşmıştı.
Dubai Havalimanı, Dubai'ye hizmet veren en büyük uluslararası havalimanı durumunda. Dünyanın en yoğun havalimanları listesinde üst sıralarda yer alan ve geçtiğimiz yıllarda 100 milyon yolcu sayısına bir hayli yaklaşan Dubai Havalimanı, uluslararası yolcu sayısı bakımındansa zirveyi kimseye kaptırmıyor. Bu durumun nedeni Emirates'in Dubai'yi küresel bir merkez haline getiren kapsamlı uçuş ağı. Ancak Dubai'nin daha büyük hedefleri var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'nin de çok yakınında yer almasına rağmen Dubai'de aktif hizmet veren ikinci bir havalimanı daha bulunuyor. Resmi adı Dubai Al Maktoum Havalimanı olan bu meydan genellikle Dubai World Central Havalimanı olarak anılıyor. Dubai Al Maktoum Havalimanı teknik olarak 2010 yılında açıldı. Başından beri amaç Al Maktoum Havalimanı'nın bölgedeki yeni merkez haline gelmesi ve Emirates'in bu havalimanına taşınmasıydı. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi ve hükümet bu hedefe tam anlamıyla sadık kalamadı. Başlangıçta havalimanının 2017 yılında tamamen faaliyete geçmesi planlanıyordu. Ancak küresel mali kriz bu hedefin 2027'ye ötelenmesine neden oldu. 2019'da havalimanının genişleme projesi donduruldu. Geleceği bu kadar belirsiz olan bir havalimanına para harcamaya devam etmek istenmedi. Bu gelişmenin arkasındaki temel sebep Birleşik Arap Emirlikleri'nde 2010'dan bu yana en yavaş büyümenin 2018'de gerçekleşmesiydi. Ardından pandemi başladı ve tüm planlar tamamen alt üst oldu. Havaalanı şu anda öncelikle kargo uçaklarına hizmet veriyor ve Emirates'in aktif olarak hizmet vermeyen uçaklarının çoğu buraya park ediliyor. Pandemi sırasında Dubai Al Maktoum Havalimanı dev bir A380 ve Boeing 777 parkına dönüşmüştü. Dubai Emiri Muhammed bin Rashid Al Maktoum geçtiğimiz günlerde Dubai Al Maktoum Havalimanı ile ilgili yaklaşık 35 milyar dolarlık proje için düğmeye bastı. Yeni plan doğrultusunda Dubai Al Maktoum Havalimanı dünyanın en büyük havalimanı olacak. İnşaat tamamlandığında yıllık 260 milyon yolcu kapasitesine ulaşacak olan Dubai Al Maktoum 70 kilometrelik bir alan kaplayacak. Mevcut Dubai Havalimanı'nın 5 katı büyüklüğünde olacak Al Maktoum Havalimanı 400'e yakın uçak kapısına sahip olacak, 5 farklı yolcu terminali ve 5 paralel pist bulunduracak. Havalimanı genişletme projesi aynı zamanda Dubai South projesinin bir parçası haline gelecek. Bu kapsamda önümüzdeki yıllarda havalimanı çevresinde büyük bir şehir inşa edilecek. Yeni kurulacak bölgede yaklaşık 1 milyon insan için konut da inşa edilecek. Havalimanı ve yeni kurulacak şehir, Dubai şehir merkezinin biraz güneyinde kaldığı için havaalanına gidiş dönüş konusunda toplu taşıma seçenekleri de öncelik haline gelecek. Bu alanda da ciddi yatırımlar yapılacak. Yenilenen genişleme planına göre tüm operasyonların 10 yıl içinde yeni Dubai Al Maktoum Havalimanı'na taşınması hedefleniyor. Yani en geç 2034 yılına kadar Emirates'in yeni evi Al Maktoum Havalimanı olacak.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.